Evet gençler, sizler için yine harika, yine çok güzel bir yazılı hazırladım. Bu yazılı sorularını da beraber çözelim. Peki öğretmenim, bu yazılı sorular zor mu, kolay mı? Çok değerli öğrencim Red, bundan önce toplam dört tane yazılı yaptık. O yazılıdaki soruların tamamını çözdüysen, çözemediğin soruları videodan öğrendiysen bence bu yazılıdan yüz alırsın. Tamam öğretmenim, o zaman yazılıya hemen başlayalım. Haydi gençler, o zaman yazılıya başlayalım. Merhabalar, soru bir ile başlayalım. Bu tür sorular nasıl çözülüyordu? Önce parantez içini yapmam gerekiyor. Bu yüzden dışarıdaki eksi ikiyi ekledim. Parantezi açtım. Eksi ile eksiyi çarptım, artı beş. Artı ile artıyı çarptım, artı iki. Parantezimi kapattım. Eksi dedim. Parantezi açtım. Şimdi ise parantezin içerisinde bir tane daha parantez var. Bu yüzden eksiyi ekledim. Eksi dört dedim. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi iki oldu. Devam ediyoruz. Eksi beş artı iki yedi artı yedi oldu. Parantezi kapattım. Eksi, eksi dedim. Eksi dört, eksi iki daha eksi altı yapar. Devam edelim. Eksi. Buradaki ben köşeli parantez yerine normal parantez yapsam sıkıntı olmaz. Eksi, eksi ile eksiyi çarptım. Artı altı. Devam ediyorum. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi yedi. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi altı. Benim yedi tane borcum, altı tane daha borcum var. Toplam on üç tane borcum olur ve A'nın değeri eksi on üç olarak çıkar. Bu bizim elimizde kalsın. Şimdi B'yi bulalım. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı olur. B yazalım. Artı üç. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı bir. Parantezimi kapattım. Artı dedim. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi iki. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi üç. Parantezimi kapattım. B eşittir dedim. Artı üç artı bir daha artı dört yapar. Artı eksi iki eksi üç daha eksi beş yapar. Hiçbir zaman iki tane işaret yan yana gelmeyecekti. Bu yüzden artı ile eksiyi çarptım. Eksi oldu ve eksi beş oldu. B buradan eksi bir olarak çıkar. Bize sorulan A eksi B. A gördüğüm yere eksi on üç eksi B gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi on üç eksi ile eksiyi çarptım artı bir oldu. Buradan sonucumuz eksi on iki Ceyhan olarak çıkar. Geldik soru ikiye. Bir işlem önceliği sorusu. Nasıl yapıyorum? Yine önce bu dışarıdaki işaretleri ve sayıyı yazıyorum. Eksi parantezimi açtım. on iki eksi dedim. Şimdi ise buradaki benim işlemleri yapmam gerekiyor. Ama burada çarpma işlemi var. Önce Çarpma işlemini yapıyorum. Eksi on iki. Burada eksi var. Eksiyi ekledim. Eksi iki ile eksi biri çarptım. Artı iki oldu. Eksi dört. Eksi parantezi açtım. on iki dedim. Eksi. Eksi on iki. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi iki. Devam ediyoruz. Eksi dört. Eksi on iki. Eksi. Eksi on iki. Eksi iki daha ne yapar? Eksi on dört yapar. Eksi dört. Eksi parantezi açtım. on iki. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı on dört oldu. Eşittir diyelim. Eksi dört eksi on iki artı on dört yirmi altı yap. Artı yirmi altı. Eşittir dersek eksi dört eksi ile artıyı çarptım. Eksi yirmi altı oldu. Buradan bizim sonucumuz da eksi otuz Denizli olarak çıktı. Geldik üçüncü soruya. Bir üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye bize sorulmuş. Üçgenin alan formülünü vermiş. A çarpı H bölü iki demiş. Yani taban çarpı yükseklik bölü iki üçgenin alanıdır. Ben A gördüğüm yere otuz altı bölü beş çarpı H gördüğüm yere on beş bölü iki diyorum. Bir de bölü ikimiz var. Çarpma işlemini yapmadan önce sadeleştirme yapalım. otuz altı ikiye bölünür on sekiz, on beş sayısı beşe bölünür üç. üç çarpı on sekiz elli dört yapar. elli dördün altında görünmeyen birler kalacak. bir çarpı bir birdir. Bu biri yazmaya gerek yok. Tekrar ne diyoruz? Bölü iki diyoruz. Buradan bizim sonucumuz yirmi yedi Bursa olarak çıkar. Geldik dördüncü soruya. Yukarıdaki şekilde A, B ve C noktaları doğrusaldır. Yani tek bir doğru olduğunu söylüyor. Kırılma olmadığını söylüyor. Buna göre A kaç derecedir diye sorulmuş. Doğru açı yüz seksen dereceydi. Yani bu açının tamamı yüz seksen dereceye eşit olması gerekiyor. Burada birinci açımız üç A artı yirmi artı beş A eksi on beş derece artı dört A eksi beş derece var. Bunların toplamı kaç eşit olması gerekiyor? yüz seksen dereceye eşit olması gerekiyor. Nasıl yapıyorum? Önce A'ları kendi aralarında toplayalım. Toplarsak üç A, beş A daha sekiz A, dört A daha ne yapar? on iki A yapar. Artı yirmi, eksi on beş daha artı beş yapar. Artı beş, eksi beş birbirini götürür ve sıfır kalır. Yani on iki tane A yüz seksene eşit olacakmış. Diyorum ki on iki sayısını kaç ile çarparsam yüz seksen sayısını elde ederim. A buradan kaç çıkar? on beş çıkar. Bizim Doğru cevabımız da ne olur? Denizli olur. Soru beş ile devam ediyoruz. A artı ikinin sekize eşit olduğu verilmiş. Buradan A'nın değeri nedir? altıdır. Hemen alta geldim. A gördüğüm yere altıyı yazdım. Eksi B eşit olacakmış eksi altıya. Şimdi diyorum ki ben üç sayısını ne ile çarparsam eksi altıya eşit olur. Ben üç sayısını eksi iki ile çarptığım zaman eksi altı sayısına eşit olmuş olur. Demek ki altı eksi b eşit olacakmış neye? Eksi ikiye. Ve eşit olması için b'nin değerine kaç diyoruz? B'nin değerine sekiz diyoruz. Biz b'nin değerini de kaç olarak bulduk? sekiz olarak bulduk. Bize verilen diğer ifade a eksi b artı iki c eşitti kaça? yirmiye. A'nın değerini altı eksi b'nin değerini sekiz artı c'nin değerini ise bilmiyorum. iki c yazdım. Eşittir yirmiye. altı eksi sekiz eksi ikidir. Artı iki tane c eşitmiş kaça? yirmiye. Şimdi diyorum ki eksi iki ile neyi toplarsam yirmiye eşit olur? Tabii ki yirmi iki. iki tane c yirmi iki ise bir tane c yirmi ikiyi ikiye bölersek on bir olarak çıkar. Bizim doğru cevabımız da Denizli olur. Soru altı ile devam ediyoruz. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Soruya baktığımız zaman artı eksi artı eksi artı eksi diye devam etmiş. Nereye kadar? seksen yedi dahil seksen yediye kadar. Şimdi şu şekilde yapalım. Ben bir ile eksi ikiyi topladığım zaman eksi biri elde etmiş olurum. Aynı şekilde artı üç ile eksi dördü topladığım zaman yine eksi bir. Artı beş ile eksi altıyı toplarsam yine eksi biri elde etmiş olurum. Bu yuvarlak içerisine aldığım sayılardan kaçar tane var? İkişer tane var. Yani bir grupta iki tane sayı var. Peki ben bu seksen altı ile seksen yediyi ayırsam bu seksen altının içerisinde kaç tane ikili grup vardır desem ne dersiniz? kırk üç tane dersiniz. Her bir grubun değeri eksi birdi. kırk üç çarpı eksi bir dersem eksi kırk üç olur. Ama dışarıda kalan bir de seksen yedimiz var. seksen yedi artı eksi kırk üç dersem sonucum çıkmış olur. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi kırk üç oldu ve çıkardığımız zaman da yediden üç çıkarsa dört, sekizden dört çıkarsa dört kalır ve sonucumuz kırk dört Denizli olarak çıkmış olur. Soru yedi ile devam ediyoruz. Yan tarafta verilen üç çarpı üçlük tabloda her satır ve her sütundaki sayıların çarpımı eksi otuz altıdır. Buna göre A artı B artı C artı D artı E kaçtır diye sorulmuş. En üstteki satırdan başlayalım. altı ile Eksi üç çarpıldığı zaman eksi on sekiz yapar. iki ile çarpıldığı zaman eksi otuz altı yapar. C buradan iki. altı ile bir çarpıldığı zaman altı, eksi altı ile çarpıldığı zaman eksi otuz altı yapar. A buradan eksi altı. Eksi üç ile iki çarpıldığı zaman eksi altı, altı ile çarpıldığı zaman eksi otuz altı yapar. B'nin değeri altı. bir ile altı çarpıldığı zaman altı, eksi altı ile çarpıldığı zaman da eksi otuz altı yapar. D'nin değeri eksi altı oldu. iki ile eksi altı çarpıldığı zaman eksi on iki, üç ile çarpıldığı zaman da eksi otuz altı yapar ve E'nin değeri buradan üç olarak çıkar. Bize bu sayıların toplamı sorulmuş. Burada eksi altı ile altı toplandığı zaman sıfır olur. iki artı üç beş. beş ile de eksi altı toplandığı zaman sonucumuz eksi bir Bursa olarak çıkar. Soru sekiz ile devam ediyoruz. A bir tam sayı olduğuna göre A yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Önce sorumuzu yazalım. Şimdi ise paydalarını eşitleyelim. üçü iki ile altıyı bir ile ikiyi ise üç ile çarptığımız zaman paydalar eşitlenmiş olur. Eksi on bölü altı küçüktür. bir ile A çarptığımız zaman A bölü altı küçüktür. üç çarpı beş on beş bölü altı. Şu an paydalar eşitlenmiş oldu. Demek ki A'nın alacağı değerler sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Eksi on ile artı on beş arasında kalan sayılar olacak. Ama eksi on ve artı on beşi almayacak. Çünkü arasında olması gerekiyor. Hangi sayılar alır? Eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, nokta nokta diye gider. sıfır bizim kritik sayımız. Ekledim. on beşten önceki sayıları yazalım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Ben biraz uzun yazdım daha iyi anlayalım diye. Yoksa bu kadar uzatmaya gerek yoktu. Bize bu arasındaki sayıların toplamı soruluyor. Burada topladığım zaman eksi dokuz ile artı dokuz gider. Eksi sekiz ile artı sekiz gider. Eksi yedi ile artı yedi, eksi altı ile artı altı gider. Bu şekilde sayıların hepsi ne olacak? İçerideki sayıların hepsi gidecek ama dışarıda kalan sayılarımız var. Bunlar neler? Bunlar on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bize bunların toplamı soruluyor. Topladığımız zaman on, yirmi bir, otuz üç, kırk altı, on dört daha kaç yapar? altmış yapar. Bizim cevabımız da Ceyhan olur. Soru dokuz ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen toplama tablosunda A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bize sorulmuş. Ben buraya x diyeyim. Bu x ile üç bölü ikinin toplamı eksi üçü vermeli. Yazalım. X ile üç bölü iki toplandığı zaman eksi üçü vermeli. Bunu kolay bir şekilde nasıl yapabiliriz? Bunu kolay bir şekilde x yazarım yine. Artı üç bölü iki derim. Eksi üçün altına görünmeyen bir derim. Paydasını iki yaparsam kolay bir şekilde soruyu çözebilirim. iki ile genişlettiğim zaman eşit olacak. Neye? iki ile eksi üç çarptım. Eksi altı. iki ile biri çarptım. iki. Yani bir sayı ile üç bölü iki toplandığı zaman eksi altı bölü ikiyi vermesi gerekiyor. Bu sayımız kaçtır? Bu sayımız eksi dokuz bölü ikidir. Neden? Yan tarafta gösterelim. Eksi dokuz bölü iki artı üç bölü iki dersek eksi dokuz artı üç daha eksi altı bölü iki olarak çıkar. Bu yüzden x'in değerini biz eksi dokuz bölü iki olarak bulduk. Sağ üstteki kareye de ben y dersem bu sefer on beş bölü dört ile y'nin toplamı üçe eşit olması gerekiyor. Yine aynı şekilde yapalım. üçün altına görünmeyen bir var diyelim ve dört ile genişletelim. Ne olacak? on beş bölü dört artı y eşit olacak on iki bölü dörde. Şimdi diyelim on beş bölü dört ile neyi toplarsam on iki bölü dördü elde ederim. on iki olması için çıkarmam gerekiyor. Bu yüzden y'nin değeri ne olacak? Eksi üç olacak. Paydası da dört oldu. Biz y'nin değerini de bulmuş olduk. Bize sorulan neydi? Bize sorulan a'nın değeri. Peki a'nın değerini nasıl buluyorum? Ben a'nın değerini x ile y'yi topladığım zaman bulabilirim. X'in yerine eksi dokuz bölü iki, y'nin yerine ise eksi üç bölü dördü yazdım. Topladığımız zaman a'nın değeri çıkmış olur. Ve paydaların eşitlenmesi gerekiyor. iki ile çarptığım zaman paydalar dört olur. Eşittir diyelim. Eksi on sekiz bölü dört artı ile eksiyi çarptım. Eksi üç bölü dört. Eksi on sekiz eksi üç daha ne yapar? Eksi yirmi bir yapar ve paydamız ne olacak? dört olacak. Bizim cevabımız da Adana olacak. Bu soru çok güzel bir soruydu. Geldik onuncu soruya. beş farklı negatif tam sayının toplamı eksi otuz olduğuna göre en küçüğü en az kaçtır diye sorulmuş. Ben en büyük negatif sayıları aldığım zaman sona kalan en küçük olacak ve en az olacak. Eksi biri aldım, eksi ikiyi aldım, eksi üçü aldım ve eksi dördü aldım. Diğer sayımızda ne olsun? A olsun. Bunların toplamı kaça eşit olması gerekiyor? Eksi otuza eşit olması gerekiyor.
Eksi bir, eksi iki daha eksi üç, eksi üç daha eksi altı, eksi dört daha eksi on yapar. Eksi on ile ben neyi toplarsam eksi otuzu elde etmiş olurum. Eksi on ile eksi yirmi toplandığı zaman eksi otuz olur ve bizim doğru cevabımız da Ceyhan olur. Soru on bir. otuz altı sayısının içinde kaç tane üç bölü dört vardır diye sorulmuş. Nasıl yapıyoruz? Bölme işlemi yapıyoruz. otuz altıyı bölüyorum üç bölü dörde. Bölme işleminin kuralı üstteki birinci aynen yazılır. Alttaki ikinci ters çevrilip çarpılır ve otuz altı sayısının altında görünmeyen bir var. otuz altı sayısı üçe bölünür on iki. on iki ile de dört çarpıldığı zaman bizim sonucumuz kırk sekiz Adana olarak çıkar. Soru on iki. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. dört virgül sekizi böl demiş on iki bölü beşe. Ben bu dört virgül sekizi nasıl yazabilirim? kırk sekiz bölü on olarak yazabilirim. Bölü dedik on iki bölü beş. Yine bölme işlemi yapıyoruz. Kural birincisi üstteki aynen yazılır. Alttaki ikincisi ters çevrilip çarpılır. Ne yapıyorum? Sadeleştirme yapıyorum. beşe bölünür bir, beşe bölünür iki, kırk sekiz ikiye bölünür yirmi dört, yirmi dört on ikiye bölünür ve sonucumuz buradan iki Adana olarak çıkar. Soru on üç ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır? Ben bu ondalık sayıyı nasıl okuyorum? sıfır tam yüzde otuz altı diye okuyorum ve otuz altı bölü yüz diye de yazılır. Çarpı beş bölü üç. Bunu farklı sadeleştirelim. otuz altı sayısı üç çarpı on ikidir. yüz sayısı beş çarpı yirmidir. Çarpı beş bölü üç. Buradan alttaki üç ile üstteki üç gider. Alttaki beş ile üstteki beş gider. on iki sayısı nedir? on iki sayısı dört çarpı üçtür. yirmi sayısı dört çarpı beştir. Buradan dörtler de gider. En son elimizde kalan üç bölü beş. Seçeneklere baktım. Hepsi ondalık sayı. Bu yüzden paydasını on yapabilirim. on yapmak için de iki ile genişletirim. iki çarpı üç altı, iki çarpı beş ise ondur. Okuyalım. sıfır tam onda altı. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Eksiği ekledim. on ile beş çarptım. elli. Bir daha elli bir bölü beş artı on iki ile beş çarptım. altmış. altı daha altmış altı bölü beş. Paydalarımız eşit. Ortak payda da yazalım. Yani bir tane beş yazıyorum. Eksi elli bir artı altmış altı diyorum. Eksi elli bir artı altmış altı daha ne yapar? Artı on beş yapar. Paydamız beş. on beş sayısı beşe bölündüğü zaman da sonucumuz üç Ceyhan olarak çıkar. beş ile devam ediyoruz. Yukarıdaki şekil kenarları çakışık olan iki kareden oluşturulmuştur. Küçük karenin çevresi on iki x eksi dört santimetre ve büyük karenin bir kenarı küçük karenin bir kenarının iki katından üç santimetre fazladır. Bu küçük karenin çevresi on iki x eksi dört ise ve bu karenin tüm kenarları birbirine eşittir. Bu yüzden ben dörde böldüğüm zaman bu karenin bir kenarını bulmuş olurum. Bölme işlemi yaparken dikkat edelim. on iki x'i dörde böldüm. üç x. Aradaki işaretim eksi. dördü dörde böldüm. bir çıktı. Benim bulduğum bu üç x eksi bir bu küçük karenin bir kenarı. Büyük karenin bir kenarı ise küçük karenin iki katından üç santimetre fazlaymış. Şimdi ise ikiyi dağıtalım. altı x, ikiyi dağıttım. Eksi iki, bir de artı üçümüz var. Eşittir diyelim. altı x eksi iki artı üç daha artı bir yapar. Benim bulduğum bu altı x artı bir ise büyük karenin bir kenarının uzunluğu. Şimdi geldik neye? Çevresine. Çevresini hesaplamaya. Burası da altı x artı bir olacak. Burası da üç x eksi bir olacak. Benim bu tırtıkladığım, maviyle tırtıkladığım uzunluk altı x artı bir artı üç x eksi birdir. Topladığımız zaman altı x, üç x daha dokuz x artı bir eksi bir birbirini götürdü. Demek ki bu karşı tarafı da tırtıklarsam bu uzunlukta yine dokuz x olacak. Yatayların toplamı dokuz x artı dokuz x'ten on sekiz x oldu. Şimdi ise dikeyleri toplayalım. Bu siyah ile tırtıkladığım uzunluk büyük karenin bir kenarı altı x artı bir. Bu tırtıkladığım uzunluklar ise büyük karenin bir kenarına eşit oluyor. Yani bu siyah ile tırtıkladığım yerlerin toplamı da yine altı x artı bir olacak. Yatayları toplamıştık. Şimdi ise dikeyleri toplayalım. altı x, altı x daha on iki x yazdım. Bir de kimler var? Artı bir, artı bir, artı ikimiz var. Bunların toplamının iki yüz on iki olduğu verilmiş. on sekiz x ile on iki x'i toplarsam otuz x artı iki eşit olacak iki yüz on ikiye. Artı ikiyi eşitliğin diğer tarafına gönderdim. otuz x eşit oldu iki yüz ona. X ise buradan ne çıkar? Her iki tarafı otuza böldüğümüz zaman x'in değeri buradan yedi olarak çıkar. Bize sorulan büyük karenin bir kenarı. Mavi renk aldım. Büyük karenin bir kenarı neydi? altı x artı birdi. X'ini buldum yedi. Arada görünmeyen çarpı var. altı çarpı yedi kırk iki artı birden bizim cevabımız kırk üç Bursa olarak çıkar. Soru on altı. yüz seksen litre zeytinyağı bir buçuk litrelik şişelere doldurulacaktır. Her şişenin tanesi yüz T L'ye satılacağına göre kaç T L gelir elde edilir? Ne yapıyorum? Ben yüz sekseni bir buçuğa böldüğüm zaman kaç tane şişe olduğunu bulurum. Şu şekilde yapalım. Ben bir tane sağa doğru virgül kaydırdığım zaman üst tarafa da bir tane sıfır ekliyorum. Ne oldu? bin sekiz yüz bölü on beş. yüz seksen sayısı on beşe bölündüğü zaman on iki. Yanına da sıfır var. O sıfırı da ekledim. Toplam yüz yirmi tane ne varmış? Şişe varmış. Her biri yüz T L'ye satılıyor. Çarptığımız zaman da sonucumuz on iki bin Bursa olarak çıkar. Soru on yedi ile devam ediyoruz. Bu bölme işlemini yaparken kırk sekizi hem altıya hem yirmi dördü altıya hem de otuz altıyı altıya bölmeliyim. kırk sekiz altıya bölündüğü zaman sekiz x, yirmi dört y altıya bölündüğü zaman eksi dört y, otuz altı altıya bölündüğü zaman ise altı çıkar. Arada eksimiz var. Parantezi açtım. on altı x ikiye bölündüğü zaman sekiz x. Eksi on ikiye ikiye bölündüğü zaman eksi altı y. on ikiye bölündüğü zaman ise artı beş olarak çıkar. Eksiği parantez içine dağıttığım zaman içindekilerin işaretini değiştirecek. Eksi sekiz x artı altı y eksi beş oldu. Buradan artı sekiz x ile eksi sekiz x gider. Eksi dört y artı altı y daha iki y yapar. Artı altı eksi beş daha artı bir yapar. Bizim sonucumuz da Adana çıkmış olur. Soru on sekiz. Yan taraftaki şekil bir yamuktur. Yamuğun alanı ise A B artı D C çarpı A D bölü iki formülünden bulunur. Bu yamuğun formülü şu şekilde aslında alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulunur. Formülü tekrar edelim. Alt taban yazalım. Artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki bize yamuğun alanını verirmiş. Hemen sadeleştirme yapalım. on iki ikiye bölünür. altı. Parantezin içinde yapalım. dört a, iki a daha altı a artı sekiz eksi iki daha artı altı yapar. Dışındaki sayımız altı idi. altıyı dağıttığım zaman otuz altı A artı altı ile altıyı da çarptığım zaman otuz altı yapar ve doğru cevabımız Ceyhan olur. Soru on dokuz bir terazi sorusu. Çok kolay bir soru. Nasıl yapıyoruz? Bir tane daire ile bir tane daire birbirini götürür. Bu şekilde üç tanesi birbirini götürdü. Yani ben sağ taraftan üç tane, sol taraftan üç tane alsam terazinin dengesi bozulmaz. Sonra ben sağ taraftan üç tane kare alırsam sol taraftan da üç tane kare alıyorum. Sol tarafta üç tane kare kaldı. Sağ tarafta dört tane daire kaldı. üç tane kare eşitmiş. Bir tane dairenin değeri yirmi dört grammış. dört çarpı yirmi dört dersek buradan işlemimiz üç tane kare eşittir. dört çarpı yirmi dört doksan altı yapar. Kareyi bulmak için karenin yanında üç var. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman karenin değeri otuz iki Adana olarak çıkmış olur. Ve geldik son soruya. Çok kolay bir soru. Nasıl yapıyorum? Önce bu dışarıdaki sayıları parantez içine dağıtıyorum. Dağıtalım. dokuz x üç ile onu çarptım otuz. Aradaki işaret eksi. Eksi diyorum. beş x eksi beş parantezi kapattım. yetmiş beş. Şimdi dikkatli bir şekilde bakalım. dokuz x eksi otuzu yazdım. Eğer diyorum parantezin önüne eksi gelir ise içindeki sayıların işaretlerini değiştirir. Nasıl? Buradaki bu eksi beş x'in işareti normalde artıydı. Eksi yaptı. Eksi beş x oldu. Buradaki eksi ise artı yaptı ve artı beş oldu. Önce sol tarafı düzenleyelim. dokuz tane x'ten beş tane x çıkarsa dört x eksi otuz artı beş daha eksi yirmi beş yapar. Eşit olacak yetmiş beşe. Şimdi ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bu yüzden eksi yirmi beşi eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. Gönderdiğim zaman yetmiş beş eksi yirmi beş işaret değiştirir, artı yirmi beş olur. Ve dört x eşit olacak yetmiş beş artı yirmi beşten yüze. X'i bulmak için ise her iki tarafı x'in yanındaki sayıya yani dörde bölüyorum. dörtler gidiyor. X kalıyor. yüz bölü dört ise yirmi beş Ceyhan olarak çıkıyor. Evet gençler, bu yazılıyı da burada bitirmiş olduk. Peki sorular nasıldı? Öğretmenim Ben sadece iki tane soruda takıldım. O soruların çözümünü de öğrendiğim zaman sanırım benim olayım bitmiş demektir. Çok değerli. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Şimdi eve gidiyorsun. Sıcağı sıcağına o çözemediğin soruların videolu çözümünü izliyorsun ve olayı kapatmış oluyorsun. Çocuklar, bir sonraki videomuzda, bir sonraki yazılıda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.